Hocalık yapıp para kazanmak bence kötü değil. Yani ben bunu direkt kınamam. Fakat insanlar şunu anlamıyorlar. Bu iş din işi. Yani iaşeni sağlayabilirsin bundan. Müslümanlara yük olmadan. Ee, nasıl yaptığın önemli tabii ki. Yani bunun biçimi önemli. Tamam mı? Biçimi önemlidir. Yani kitap telif edersin abi. Koyduğun şey bir şeydir. Para kazansın. Ben bununla ilgili hiçbir problem yok. Problem şudur. Din profesyonel bir meslek gibi icra edilebilecek bir şey değildir. Para kazansan da profesyonel olamazsın din konusunda. Adam diyor ki hocam niye duygusal konuşuyorsun? Çünkü profesyonel değilim abicim ben. Profesyonel dindar mı olur ya? Din dediğin duygu işidir yani. Profesyonel dindar olur mu hakikaten? İnsanlar buna inanıyorlar ha. Profesyonel hoca. Profesyonel hoca diye bir şey olmaz. Profesyonel doktor olur. Bak ben mesleğimi hiç doktorluk yaparken ağladım falan hatırlamıyorum yani. Yani o an meslek esnasında mesleği icra ederken duygulandığımı da hatırlamıyorum. Bittikten sonra oluyor. Ama hocalık yaparken profesyonel bir iş olarak bakmaya başlıyorsan bu çok sıkıntılı. Bu ciddi sıkıntılı yani. O zaman işte şeyin kalmaz çünkü. İlken kalmaz. Doktorlukla ilgili ilken neler? Abi şurada daha fazla maaş veriyor. Tam orada çalışırım. Profesyonelim zaten. Şurada daha az hasta bakıyorsun aynı maaşı. Tam orada çalışırım. Bak profesyonel böyle böyle bakar mesleğe. Yoksa bir adam işte mesela benim kitabımın sonu nasıl bitiyor abi? Ben on iki yıldır Rabbimin rahmeti sayesinde hak etmediğim bir hidayetin içinde yaşıyorum. Bu eser lütfedilen bu hidayetin hamdi olsun. Rabbim dergah izzetinde bu hamdimi makbul kılsın. Amin. Benim kitabımın üslubu da mesela gelen tenkitlerden birisi buydu. Hocam eserin içeriği çok akademik, çok şey, akli ama çok duygusal yerler var. Bunları yazmayın, bunlar şey olur. Ben de ben böyle bir adamım abicim. Yani bu böyle bir şey yani. Ben ben burada profesyonel bir iş yapmıyorum. Bu kitabın da mesela bence üslubu profesyonel bir üslup değil. Allah sana rahmet etsin ya Resulullah, nasıl katlandım buna diye. Bu akademik bir üslup değildir. Aklen ispatı sağlamdır ancak duygusal üslup da var. Çünkü din duyguyla bağıntılı bir iştir. Duyguyla bağıntısı koptuğunda çok sıkıntılı bir şeydir.